İpek. Ablan sana ışıkları mı öğretecek?
Evet.
Tamam, hadi bakalım.
Tamam, gidiyoruz. Çekildi.
Yolumuzdan gidiyoruz.
Evet, buradan gidiyoruz. Gidiyorum. 1, 2, 3.
Tamam. Hadi git.
Ay. Oy.
Melis bak, kırmızı yanıyor. İlerleyin, ilerleyin. Kırmızıda duruyoruz. Evet İpek. Bak ışıklara. Kırmızı.
Buradan arabalar.
Duruluyor yani. Bekliyoruz. Sağa dönüş de yasakmış, U dönüş de yasakmış. Gördünüz değil mi? Bak yeşil yandı. İlerleyebilirsin Melis. Aa Melis. Bak sağ tarafta girilmez yol. Bu onun işareti İpek. Evet. O yüzden bu yoldan gitmiyoruz. Bakın bu yoldan gidilmiyor. Bu taraftan gidiliyor. Evet. Bakın. İpek burası da yaya geçidi. Yaya geçidi işareti. Burası yaya geçidi. Tamam mı?
Geç.
Yaya geçitinden geçerken yayalara yol veriliyor.
Evet.
Öncelik yayaların. Tamam mı İpek? O zaman evet geçebiliriz.
Geçiyorum.
Ve bu ok da bu yoldan gideceğini gösteriyor. Bu ok. Evet. Yeşil yanıyor. Geçebiliriz. Bakın burada da bu işaret var.
Bisiklet.
Bu işaret de hem bu yoldan gidilebiliyor, tamam mı?
Hem de buradan.
Hem de bu taraftan da gidilebilir olduğunu gösteriyor yolun. İleriki tabelada bakın sağa dönüş olmaz. Burada. Burada sağa dönüş yapamayız.
Buradan gidemem.
Evet.
Baba bu ne?
O da işte yani burada bu şekilde iki yol ayrımının olduğunu gösteren işaret.
Tamam. Bu taraftan gidelim.
Evet Melis, sen zaten bunları öğrenmiştin. Tekrarlıyoruz. Hem de uygulamalı oluyor.
Orada da var.
Çok güzel oluyor değil mi?
Evet.
Tamam o zaman. Hem de eğleniyoruz. Güzel bir hava. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Tamam.
Birazcık da İpek binsin Melis. Bakalım uygulayabilecek mi? Işıklarda kırmızı yanınca duruyorsun. Yeşil yanınca geçiyorsun İpek. Dikkatli bir şekilde. Evet, sağ taraftan devam ediyoruz. Yol bu tarafta. Buradan. Pardon. Ben yanlış söyledim. Sol taraftan diyecektim. Yavaş. Sağımıza solumuza bakıyoruz. İpek.
Nereden? Buradan.
İpek buradan gel. Bak.
Hayır, şurada. Kırmızı ışık yanınca duracağız.
Evet, kırmızıda duruluyor.
Hadi geçin.
Şu anda yeşil yandı zaten ileride. Buradan geçebiliyoruz.
Yeşil, yeşil.
İleriki ışıklarda bekliyoruz. Eğer kırmızı yanarsa bekliyoruz İpek. Yeşil yanıyor, geçiyoruz. Yeşil mi yanıyor? Aa sarı. Aa sarı.
İpek gel gel.
Sarı.
Sarı kırmızı dur İpek.
Hazırlan demek.
Dur İpek, kırmızı yan.
Kırmızı oldu. Duruyoruz. Aferin. İpek. Kırmızı yanıyor bak. Yeşil burada yanıyor. Yani yaya geçebilir, anladın mı?
İpek az kaldı, bekle.
Hala kırmızı mı yanıyor? Evet.
Birazdan yeşil olacak.
Bakın kırmızı yanıyor.
Evet, geç İpek.
Evet yeşil. Aferin İpek. Bu da U dönüşü yapılmaz. Yani buradan böyle dönemezsin buraya.
Gel.
Oradan devam edebilirsiniz. İpek. Bak burada da ne yazıyor? Melis ne o? 30 kilometre.
30 kilometre gidebiliriz.
30 kilometre hızla gidilebilir en fazla, tamam mı?
Burada da yaya geçti.
Orada da yaya geçidi olduğunu gösteriyor. Onu öğrenmiştik. Yani 30 kilometre en fazla hız yapılabiliyor burada. Çünkü burası bisiklet yolu olduğu için scooter, bisiklet en fazla burada 30 kilometre ile gider. Aksi halde zaten tehlikeli olabilir, tamam mı?
Evet. Hadi gel.